SMA hastası evladımız Alper'i kurtaralım. Yardımın küçüğü büyüğü olmaz. 50 lira da olsa olur, 100 lira da olsa olur. Bütçenize göre.
Anne ben açım sonucu çocuklar.
Evet, sen yürüyeceksin, salıncaklara gideceğiz bir tane. Tamam mı?
Anne istemiyorum.
Hayır, sana hiçbir şey olmayacak bir tanem, tamam mı?
Ben yapmayacağım.
Tamam.
Ben ölmek anne ben ölmek istemiyorum.
Hayır, sana hiçbir şey olmayacak bir tanem. Ne öyle söylüyorsun?
Ben böyle çok ağlamayacağım.
Hayır, ağlama. Hepsi geçecek, tamam mı? Kurban olurum ben sana.
Ay bak başı çok acıyor.
Kurban olurum ben. Canım benim.
Canım.
Her şeyim. Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen de beni bırakma, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Tamam, seni çok seviyorum bir tanem.
Ben de seni.
Canım oğlum.
Kim babam olacak ki benim? Benim babam yok. Benim babam yok.
Baban olsa seni kurtaracak mı sanki Alper? Ben varım.
Benim babam hiç olmaz ki. Sesi sen lazım. Babam yok.
Ben senin baban da değil miyim oğlum?
Ne yapayım ki sen bir annesin.
Hem de baba değil miyim ben?
Evet değilsin.
Hı?
Evet değilsin. Çünkü bana sen nasıl baba böyle ki? Nerede baba ki? Ben görmüyorum bak. Göremiyorum.
Ben hem anneyim hem babayım. Unuttun mu?
Unutmadım.
Biz çok güçlü olacağız. Unuttun mu bunu?
Unutmadım.
O zaman?
Ne?
O zaman düzel.
Düzeleceğim.
Korkma. Doktordan da korkma, hiçbir şeyden de korkma. İyileşeceksin çünkü. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Söz mü?
Söz.
Güveniyor musun bana?
Güveniyorum.
Ben de sana çok güveniyorum.
Tamam.
Başaracağız. Tamam mı? Anlaştık.
Anlaştık.
Bir daha da ağlamak yok. Söz mü?
Söz.
Aferin sana.